iki bin on bire ait Aralık ayı işsizlik rakamları açıklandı. İşsizlik bir önceki ay olan Kasım'a göre yüzde sıfır nokta yedilik bir artış göstererek yüzde dokuz nokta sekiz oldu. İşsizlik oranı iki bin on birin Eylül ayında yüzde dokuz nokta iki, Ekim'de yüzde dokuz nokta bir, Kasım'da yüzde dokuz nokta bir düzeyindeydi. Kasım döneminde resmi olarak iki milyon dört yüz yirmi dokuz bin kişi işsiz görünüyordu. Bu sayı son yükselişle beraber Aralık ayında iki milyon beş yüz yetmiş altı bin kişiye çıktı. Bu veriler TÜİK'e ait rakamlar. Oysa Türkiye'de gerçek işsiz sayısı çok daha farklı. TÜİK, aralarında iş bulma umudu olmayanların da yer aldığı işsizlik oranına iş aramayıp çalışmaya hazır olanlarla mevsimlik çalıştığı için işsiz durumda bulunanları dahil etmeksizin işsizlik oranını belirliyor. Bu kriterler eklenince gerçek işsiz sayısı dört milyon üç yüz on altı bini buluyor. Söz konusu rakam baz alındığında işsizlik oranları çift haneleri görüyor. İş arayanların büyük bir çoğunluğu ise umudunu çoktan kesmiş durumda. İşsizlerin yüzde otuzundan fazlası eş dost vasıtasıyla iş arıyor.